Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta şu an şehir videosu çekeceğiz. Bir yatalım. Hoppa. Yattık. İşte böyle bir şey. Aşağı inelim arkadaşlar. Arkadaşlar. O akvaryum. Arkadaşlar, Minecraft deneme sürümünü de yapacağım. Benim ilk binam bu. Bugün size çok güzel şeyler öğreteceğim. Çok. Bu binayı çok kolay bir şekilde yaptım. Arkadaşlar. Şunu şöyle yaptım. Şu örümceği öldürelim arkadaşlar. Of, artık. Hiç sevmediğim bir şey bu. Hı. Geçtik. Ben fakir değilim arkadaşlar. Benim en sevdiğim set altın settir. Arkadaşlar, Kuzey Yanı'yı bilenler var mı? Bugün bir tahtadan ev yapacağız. Dükkan demek istedim. Minecraft deneme sürümünde oynuyorum. Craftman 4'te oynuyorum. Bildiğiniz bazı Minecraft'ları oynamıyorum. Bazıları paralı çünkü. Şu an bir kere köy videosu çekmiştim. Kaç gündür video atmıyorum değil mi? Şu an video attığıma inanamıyorum. Skyblock serisinde çekeceğim.
Nasıl ama arkadaşlar? Güzel bir dükkan yapmıyorum ya. Hı? Birazdan göreceksiniz. Muhteşem bir dükkan yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu iksir sabahlık iksiri. Bir tane de ev videosu çekeceğim. Yarın. Arkadaşlar. Şarjımız 9'muş. Bu video uzun sürmeyecek. Şarjımız az çünkü. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öyle. Uf. İçine yaptık. İçini unuttuk, içini. Unuttuk sandıklar. Burada tuzak. Değil, normal bir kapı. Şuradan şöyle yap. Yürüyoruz arkadaşlar. Şundan şöyle. Window. Window ne ya? Kafamdan uydurdum. Şuraya. Etler budlar. Canım da şu an et çekti ya. Tavuk. Pinzola. Ben bir yaşım 8 çizer ayaklarım özlemi sarhoşluğu. Devamını bilmiyorum. Aa, şey Golden Apple'lar çok pahalı olacak arkadaşlar. Ne yaparsın? Ay. Bugün hayamdayım arkadaş. Aa, arkadaşlar Squid Game var ya, yasaklanan bir oyun. Ben fazla sevmiyorum. Şarkısını yeşil ışık, ay kırmızı ışık, yeşil ışık. Böyle mi diyordu? Yeşil ışık mı kırmızı mı ışık diyordu. Kesin kırmızı ışık, yeşil ışık diyordu. Ben öyle duyuyordum. Ha, yeşil ışık ya da kırmızı ışık diyordu. Boş verelim bunları.
Ne yapası? Şuradan şöyle. Tamam. Kendimize şöyle bir şey yapalım. Uf, ne yapacağız başka? Mesela şey yapalım. Ne yapalım arkadaşlar? Altından bir ev. Nasıl? Güzel değil mi? Şuradan şöyle. Arkadaşlar şunu şöyle şöyle. Bu benim ikinci videom arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum. Ne yapası? Ay. Çok seviyorum ya bu şarkıyı. Ne yapası? Ay. Ama ilk en sevdiğim şarkı Ben Fero. Küfürdü de ben küfürüne odaklanmıyorum. Kimbo falan, King Kong diyor ya. Ona odaklanıyorum. Şu bölümünü de şöyle koyalım. Bir dahaki videomuzda villa yapalım arkadaşlar. Beyaz bir villa yapacağım. Minecraft villası yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şunu da koyduk. Bundan sonra videomuzu bitirelim. Şuradan. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi.